Tekrardan herkes Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Evet, en son ölüyorduk galiba. Hani kim dedi lan evime girebilirsin diye, ha? He he. Korkuyorum. Neyse. Yani orada sözüm vardı. İki tane video gönderecektim bugün. Aynısından. Yoksa öldürecek beni. <laughs> Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Evet. En son köy yaptık. Ay yaptık diyorum ya, bulduk. Ana, ana orada sapık sapık bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Aldırmayın.
Ne?
Ana sus lütfen ya.
Bana bak. Yanında kız yok.
Ha kız var ya.
Hı. Kimin yanında?
Neyse arkadaşlar. Evet, en son bu arada yemek sıkıntımız halloldu demiştim. Yani her, her an bitebilir ama o da var.
Bu arada yumurcak diye bir kız kardeşim vardı.
Hı. Ben de. Çünkü aynı anda gönderiyoruz.
Gezmede. Nerede nerede?
Ee, F P S on beş eskisi gibi işte.
Ben ben
Diğer videoda kasmalar olursa kusuruma bakmayın. Ee, ilk videom, bu da ikincisi. Bu da aynı gün çekiyorum. Yani cumartesi günü. Evet, başlayalım. Ben böyle çekeceğim. O, o öyle çekecek.
Elma aldım. İki tane şeyin bir işte sonra işte
Evet, başlayalım. Şöyle. Ana şarkı söylüyorum ama aldırış etmeyin.
iki tane şeyin
Ana Allah aşkına sus ya, ben sen yaptığında hiçbir şey demiyorum.
işte sonra
Bir daha map oynarız Anıl.
ha?
Bir daha map'i zor görürsün sen.
Oynamayacağız.
Ha, görürüm. Çarşamba günleri map gelecek arkadaşlar. Ya da salı günü fark etmez. İkisinden birinde. Ona göre yapıyorum yani biz. Evet. Evim de tabudan görünüyor. Ee, araç gereç yapayım, sonradan kendi evime yapabilirim. Ya, o evde kalmam. Orası çok küçük. Şimdilik aldım orada. Barınak diye. Yatak matak yapalım. Orada spawn point'imiz var zaten. Şunu bir çıkarsam. Neyse. Aha. Yatak dedim. Yataklı koyun çıktı. Süper. Ee, düz bakınca yirmi F P S. Normal konuşarak yürüyünce falan da beş F P S. Bir de lag da var azıcık. Bakın. Lag. Çünkü videoyu gönderiyorum, ardından da bunu çekiyorum.
İki. Üç. Bir saniye. Ee, evet. Üç tane. Abi hayır ya. Ben yağmurları hiç sevmiyorum. Neyse. İnşallah şey gelmez ya. Kasmayın. Tamam arkadaşlar, şimdi görevimize dönebiliriz. Şimdi az daha taş toplayıp eve gidelim. Süper. Kömür de toplayayım çünkü ocak yapacağım o taşlarla da. Kömür de lazım olacak. Yoksa tahta koymak zorunda kalacağım. Ben de tahtaların boşa gitmesini istemiyorum. Evet.
Oğlum sen çok konuşuyorsun lan.
İki sana.
Oğlum
Arkadaşlar ben çok konuşkan değilim. O yüzden konuşmamaya çalışacağım. Ha, bir şey daha diyeyim. Ee, televizyon sesi gelirse kusuruma bakmayın. Yani kulaklığım yok. O yüzden böyle çekiyorum. Kulaklığım olsa güzel olur. Telefonumun kulaklığını takacaktım. Ee, takma yeri arkada olduğu için takamıyorum. Bak. Şimdi yiyeyim de. Evet. Ay. Artık yine ağır oldu ya. Daha demin unuttum. Üç buçuk var. Neyse. Burada bir şeyler yazıyor da anlamadım. Evet. Şimdi ocağımızı yapalım. Yemekler pişecek. Güzel. Ocağı şuraya koymayı düşünüyorum. Şu kenarda. Şu. Ee, bir bakarım kötü durursa kaldırırız. Olmaz.
of dünya of.
Ne diyorsun oğlum ya?
Of.
İnşallah valla. Anıl, Anıl yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Şunları alalım da hemen yatağımızı yapalım. Gece olunca uyuruz.
Bence hayır diyorum. Herkes hayır arkadaşlar. Beğenmiyor arkadaşlar. Herkes beğenmiyor.
Anıl bir sus!
Tamam.
Abime karşı gelme.
Bir saniye arkadaşlar, ben devam ediyorum arkadaşlar. Anıl yüzünden bir orada bağırma krizi geçirdim var ya. Öldüreceğim onu istiyor ya.
Diyor lan.
Allah dayak istiyorsa neyse hadi bakalım. Acıyorum yapmıyormuş. Bunu da toplayalım. Ya yeni ev yapacağım ya, ona lazım olacak. Şunu toplayalım bakalım. Hadi. Oğuz'la bu ortak kanal açmamız süper oldu ya. Evet. Dediğim gibi birinci bölümde de e, abonemiz çoğalırsa mesela on on bir yok. yirmi otuz abone olursa facecam'ı koyacağız galiba. Oğuz'a kalmış bana değil. Oğuz açtı tamam. Benim fikrim de Oğuz açtı. Zaten plan koymuştuk biz yaz tatilinde falan çekeceğimizi sanıyorduk da video programı falan deyince biz durduk. Ben bilgisayardan o zamanları da anlamıyorum. Şimdi anladığım için yap yapabildik. Şöyle yemek noktası oldu. Ben zaten şunları da pişirelim. Aa, bir de taş kürek yapalım. Taşa dönüştürelim her şeyimizi en iyisi ya. on üç tane taşımız var zaten. Çubuğumuz da var. Oh devam. Şurada bir tane, iki tane kılıç yapayım. Kılıç çok lazım oluyor geceleri. <laughs> Kırıldıydı hatırlarsanız. Şöyle kazmamız var ya, kazma yapmayacağım. Balta yapacağım. Tamam. Bir tane kürek, iki tane kürek. Bunu toplayacağız. Lazım olacak. Bir tane daha balta yapalım. Dursun. Bir tane daha kürek yapayım. Simetrik olsun. Şöyle. Tamam. Uyuyabiliyoruz mu? Uyuyoruz. Tamam. İlk uyuşumuz da hazır. Evet. Abi. <laughs> Oyunun bu şeylerini hiç sevmem ya.
üç, dört, beş, altı, iki.
Neyse şöyle çıkalım. Ee, Minecraft videoları yirmi dakika olacak arkadaşlar. Evet. Ben bu kadarını ne ara kırdım be? Neyse şöyle yapalım.
Almazsan da olmaz.
Şöyle şunları.
Kırdın kırdın az yavaş. Kırdın kırdın az yavaş.
Sen onu sus ya.
Ama söz sorumluymuş.
Evet.
Olur.
Git o zaman odada söyle ya.
Sana ne ya?
Allah'ım ya.
Video çekersen ne yapayım? Umurda dedem olsaydı böyle diyemezdim.
Dedemi karıştırma. Ölünün arkasından da konuşulmaz.
Biliyorum o halde.
O zaman.
Arkadaşlar de, birinci bölümde dediğim gibi Anıl'ı aldırmayın. Dikkat çekmeye çalışıyor.
Hayır.
Yardım etmeyin Anıl'a. Kamu spotu.
O da beğenin diye yapıyor.
Ee, İlla dışarıdan koyacağız. Şuraları da koyayım da. Tam olsun. Şöyle. Şöyle çıkartalım. Şuraya koyalım. Buraya koyalım. Böyle bir giriş. Abi yok.
Olmadı.
Oldu. Şurada merdiven. Tamam. Çıkma yolumuz hazır. Sandıklar görünmüyor. Her şey tamam. Evi oh, burayı genişletirim ben. Ve sonra şimdi. Ups. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle küçülteyim de şunu. Bu da küçülmüyorum ya. Neyse şöyle dursun. Bir saniye. Şurada dursun.
Ne oldu?
Şöyle. Heh.
on dakika elli oha. on bir dakika.
Tamam arkadaşlar, devam edelim.
on bir dakikada çekiyor mu?
Şu sana bu senin. Evet, şeyde duruyor, aşağıda dursun, onun kasım çünkü. Evet. Bir daha buna şarkı marka dinletmeyeceğim.
Ha? Efendim?
Buna aldırış etmeyin arkadaşlar. Değildir, ne yapsa yeridir. Kömür. Çok lazım olacak. Ye ye ye. Anca ye. Şöyle.
Ağzım.
Oğuz gelseydi güzel olurdu ya. O da Deadpool skin alır. Deadpool. Deadpool değil, Deadpool. <laughs> Deadpool'un skin'i. Nasıl olurdu acaba? Çok merak ediyorum. Bir tane şey olurdu. Kanatlar falan olurdu. Kanat dediğim de pelerin. Neyse şöyle ilerleyelim. Ben daha çok maceracıyım. Ha, keşifçi, madenci. Bu ikisiyim ben. Ya Anıl gibi evci değilim ben. Oğuz'u da bilemiyorum. Hmm. Şöyle dolaşalım.
Tekrar diyorum, e, kasarsa kusuruma bakmayın. Bilgisayarım salaklığından bir de video yüklüyorum o yüzden. yedi yüz yirmi p'de yapmaya çalışıyorum videoları. Oğuz'un bir dört yüz seksen oluyor. İnşallah ikinci videoyu da yedi yüz yirmi yapar. Çünkü net olması daha güzel oluyor bence. Bak, bak lan yirmi otuz F P S. Bir yürüyorum. on sekiz on beş. Ondan yukarı, ondan aşağı iniyor. Yok, yirmiden aşağı iniyor şimdi, ne oluyor? Ondan da aşağı iniyor, yirmiden de iniyor. Konuşmayacağız arkadaşlar ya, öyle ya. Oyun kendisi kasıyormuş ya. Videodan dolayı değil. Ee, yirmi altı, yüzde yirmi altısı yüklenmiş. Şeyin, ee, birinci bölüm. Bunu da atacağım sonra ama. Editleyeceğim. Sonra şey yapacağım. Aa, ismini zaten hepimiz biliyoruz. Neyse. Madeni inelim diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar ben bunu yirmi beş dakika yapacağım. Hı hı. İkinci bölüm olduğu için yirmi beş dakika olsun. on üç dakika olmuş zaten. Daha var. Bir, ee, daha var ya. on yirmi dakika falan daha var. Şunları ben bir eve bırakayım en iyisi. Ben ne e, almışım? Şunu yiyeyim bari. Evet. Cızırtı, cızırtı gelirse e, kusuruma bakmayın. O benim kasa yüzünden. Kasadan şey geliyor. Ses geliyor. Nedense. Oğuz bir şey bir şey yapıyor da tam hatırlamıyorum. Neymiş? Bir şey temizleyecekmiş. Ekran kartı neydi? Öyle bir şey. Neyse. Evin bir de gidelim. Şöyle. Au. Au, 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 au. Eklemesi yirmi dakika, yüklemesi bir saat. Yarın ee, ne gelse yarın Minecraft gelebilir. Ya da yarın ben maplere başlayayım arkadaşlar. Aynen. Yarın maplere başlayayım en iyisi. Map'e pazar bir de salı, salı ya da çarşamba gelir. Pazar, salı ya da çarşamba. Tamam.
Çarşamba günü anamın özel eğitimi salıya alındı. O zaman salı günü gelir. Evet. Bir de yarın video biriktirmem lazım. Gönderemediğim zamanlarda atarım. Evet. Neyse devam edeyim ben. Burası giriş çıkışı, çıkışı ya köyün olsun. Dışını kaplayak. Buradan çıkak gerek yani. Şunları da toplayayım. Topla. Böyle böyle böyle. Tamam. Şöyle. Yemin ediyor çocuk ya. Tövbe estağfurullah. Woo! Kaç dakika oldu? On. Son bir dokuz dakika sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapamadık. Sadece itemleri taş, taşa dönüştürdük. Diğer bölümde şu taraflara doğru gitmeyi düşünüyorum.
Arabaya falan gitme vallahi seni koyarım.
Şuralara doğru.
Muhammed, Muhammed.
Bir dur gideyim hatta.
Vallahi gebertirim.
Orman.
Vallahi döverim seni.
<laughs> Annemler şey yapıyor.
Akşama kadar giderler bizim babamın sonra olsam gelmiyor. Ne bileyim ben Salı günü gelir.
Ee, şöyle gidelim.
Yok, şey kim diyor?
Ormanın ortalarına doğru gideyim ben de.
Ee, annem daha Remziye falan O Remziye.
Buralarda şey de oluyor. Cadının evi. Cadının evi diye bir şey var. Şurada oğullar var. Dikkat edin.
O da yalan söylüyor.
Da ölsem de bir şey olmaz da işte.
Sen ne dedi? Ne telefonu?
<laughs> Annem ve anamın sesleri geldiğinden dolayı çok özür diliyorum arkadaşlar.
Ay sana getireyim telefonu getir.
Anam. Oy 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 oy. Kesin televizyon sesi geliyor bak arkadaşlar. Kesin. Neyse devam edelim biz. Ormanın ortalarından gitmeyi düşünüyorum. Hazır dur lan, ağaç da toplayalım. Ağaç sıkıntımız da kalksın şöyle. Bir ağaç toplayayım. Eve gidip videoyu bitireyim ben. Aynen. Bir iki ağaç kesip videoyu bitirip eve gideyim. Ay, eve gidip videoyu bitireyim. Videoyu bitirip eve gideyim ne güzel. <laughs> Oğuz Topar gibiyiz, ben Minecraft. Oğuz geleydi iyiydi ama ya. Tek değil, survival çekecektik böyle. O evin oralarda dolaşırdı. Ya da maden falan bulurdu. Oralarda dolaşırdı. Tamam. Bu kadar yeter. Kaç dakika olmuş? on sekiz mi? Bir tane daha ağaç keseyim. Eve doğru koyayım en iyisi. En iyisi. Sabah ol-, aa, bir de uyuyayım. Sabah olsun. Ya da sabahsa zaten uyumayayım. Akşamsa uyuyayım. Sabah olsun. Kesin akşam olacak. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Şöyle. Akşam olunca da macera yaşayarak eve doğru gideriz. Oo iyi. Şu ağacı bari keseyim. Bayağı ağaç topladık bu arada. Oha. Taş kal-, taş baltam kırıldı. Taş kalması ya. Şöyle. Şunu da aldıktan sonra on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir dakika sonra ya da dur lan. Şunun yarısını da keseyim ya da bunu da keseyim, eve gideyim. Sonra da videoyu bitireyim. Macera yaşayarak eve gideyim. Tamam, bu kadarcık keseyim yeter. Şöyle böyle böyle. Videoda karanlık çıkıyorsa ben şöyle, aa, şöyle yapalım. Böyle daha iyi görürsünüz. Ben de karanlık çıkıyor da videoda da öyleyse. Şöyle. Oha, bayağı topladık ya. Tamam. Şuraları da toplayayım, içinde kaldı. Tamam. Şimdi eve gitmenin zamanı. Gemi yapacağım ya. Hiç uğraşamam böyle yüze yüze. Koy şuraya. Yap gemiyi. En iyisi. Şöyle. Gidelim. Creeper. Abi. Haydi bismillah. Macera hazır mısınız? Kardeşler. Selamun aleyküm. Oo, arkamda da gördüm. Koş koş. Hı. Oo. Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bir korktum var ya. Oh oh oh. Hah. Örümcek lazım bana. Örümcek örümcek. Oh. İp de çıktı. Tamam. Yay yapacağım. Yay yapacağım. Yay lazım. Yay lazım. Yay lazım.
Evet, görmedim seni, evet.
Eve gideyim şöyle. Oh. Şu iskeletleri de öldürebilirsem öldüreyim. Sonra eve doğru hıp hızlıca gideyim. Bunlar beni öldürecek gibi bakıyorlar.
Amına. Vayca. Şunu alayım. Alamadım hiç. Aldım mı? Oh, almışım. Neyse şimdi. Şöyle. Uyuyalım ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Ya da dur. Ya yapayım. Uyuyayım, videoyu bitireyim. Ee, lan uyuma. Hadi işte. O yatağı zaten ben taşırım sonra. Şöyle biraz daha büyüteyim. Kenarlardan büyüteceğim. Lan. Lan. Şöyle daha. Heh.
Lan amına kodum.
Çabuk yapalım hemen ya.
Babamlar bu akşam geliyormuş.
Gelsin.
Öyle diyor. Annem.
Gelsinler.
Ama gelsin.
Sen nereden biliyorsun?
Salı günü gelecek.
Şu iplerimizi alalım. Heh. Yayımız hazır abi. Oklarımızı alalım. Şunları geri koyalım. Şunlardan bir şey yapalım.
Çiftlik mi yapacak? Evet.
Şunu koyalım. Bunu şöyle koyalım.
Tavuklarından mı?
Yok ama yok.
Hı?
Yok. Ananı soktuğum çocuğu kapıyı niye örtmüyorsun? Bir de ben örtmeyeyim. Şunu alayım, şunu koyayım. Bunu da koyayım. Uyuyayım ve videoyu bitireyim arkadaşlar.
Evet, eyvallah.
Kaçıncı dakikadayız? yirmi üçüncü dakikadaymışız.
yirmi beşte bitir abi.
Evet, evin içine girelim. Videoyu bitirelim.
yirmi beşte bitir lan. Öyle daha iyi olur.
Şunu kapat, şunu kapat. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bugünlük başka video gelecek mi bilmiyorum. Oğuz'u e, benden başka gelmeyecek.
Abone olmayı.
E, beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.